Bünyamin Kaya'la bugün video çekiyoruz. Birisini seç. Bünyamin birisini seç. Birisinde şeker var, birisinde yok. <laughs> Hadi seçsene ya.
Evet arkadaşlar, çok güzel.
İç. Bünyamin iç. İsra çıkar mısın oradan? Arkadaşlar seçti şekerli olanı. İç iç iç. İç. Bitir. Yavaş iç. Videoyu uzatmak istiyorum, ona yavaş iç. Arkadaşlar gördüğünüz gibi challenge'ımız çok iyi geçti. Tabii ki de yine ben kazandım. Hadi şekersiz içiyorum mis gibi.
Hoşçakalın.
Çok güzel arkadaşlar. Bünyamin, sonra mu seçtin?
Hı hı.
Eminsin mi?
Evet.
Arkadaşlar şekerli olanı ben demiş. Çok şeker tadı geldi.
Ben de şeker tadı gelen güzel arkadaşlar.
Arkadaşlar çok güzel.
İki kere doğru olanı seçtim.
Evet arkadaşlar.
Ne?
Arkadaşlar berbat tadı.
Sonra içmek zorunda arkadaşlar.
İçinde beş tane küp şeker var.
Zehirlenebilir.
O kadar da değil.
Arkadaşlar karnımıza iyi geldi. Çok ağrıdı karnımız.
Arkadaşlar kanalıma abone olup bu videodan ikincisini ikincisini isteyip istemek için beş like'a geçmeli içecek.
Kanalımıza abone olun. Da.
Bir de görev challenge'ımız var. Bir de içecek challenge'ımız.
Evet arkadaşlar, o üçüncü videomuzda ben de varım.
Arkadaşlar evet, e, şey adı nedir? Bünyamin Kaya ve Yiğit Sarıkaya challenge yazıp e, şey diğer videomuzu like atıp videoma abone olun.
Diğerki videolarda ben de olacağım bazı videolarda.
Ee, evet arkadaşlar.
Bir iki videoda olmayacağım ama üzgünüm.
Enes Batur Dolunay Far mesela bazı şarkılar attım. Kanalımda hepsine like atanlara. Bu arada Brawl Stars videosu çekiyorum. Ee, daha çekmedim şu an ama çekeceğim.
İki kişilik oyun seçiyoruz.
Arkadaşlar bir dakika. Ee, arkadaşlar bir kişiye üç yüz altmış taş satın alacağım. Ama bir kişiye çekiliş yapacağım. on kişi katılıyor. Yorumlara yazın arkadaşlar. Ya da diğer videolarımın yorumlarında da yazabilirsiniz.
Evet arkadaşlar. Arkadaşlar iki oyun.
Bay bay. Bitir.
Evet arkadaşlar iki oyun iki bir iki oyun iki ikili.
iki üç oyunda da tekrardan olacak Bünyamin.
Evet, ikili oyunda da ben de varım ikili oyunda.
Arkadaşlar bu arada e, adı nedir?
Oya
Ben TikTok çekiyorum. Adım Baba Fre. İki tane ev var. TikTok'umu takip edip videolarımı bütün hepsini beğenirseniz çok sevinirim. Canlı yayın açacağım. Her ki, e, bir de canlı yayında ben şu ana dek beş kişi yat, iki kişi spor araba, yedi tane şey gönderdim şu ana dek gül, bir de iki tane saz gönderdim.
canlı yayın çekeceğiz.
Size de göndermemi istiyorsanız beni takip edin. Siz de benim canlı yayınlarımda yat gönderin, spor araba gönderin. Ama arkadaşlar bunun değeri çok fazla tuttum. Hepsini nereden kazandım? Aylardır bırakıyordum euro. Onları harcadım. Hepsini spor araba, yat aldım. İki spor araba, dört yat, altı yedi tane güldü. iki tane saz gönderdim şu ana dek. Eylem Şahin'e sorabilirsiniz. Ona iki spor araba, iki yat.
Evet arkadaşlar, Yiğit'in çok yakın arkadaşı.
Merhaba arkadaşlar. Bay bay.
Hay bakalım.